Merhaba arkadaşlar, ben Mirhan. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Taykut'la CS oynuyoruz. Taykut hoş geldin.
Hoş bulduk. Kanka doğduğun yerde F3 bassana bir.
Basayım abi. Dur. Allah öldük öldük.
Kalkanını fulluyor ve AK veriyor.
Dur. Doğduğum yerde F3 bastım.
Kalkan veriyor bir de şey veriyor.
AK.
AK.
Dur lan, çok sessiz kaldım. Abi şimdi bugün rekabetçi oynuyoruz.
O para kalmadı.
Zeko oynuyoruz yani kısaca. Oyuncuların tabiriyle.
<clears throat> Al işte tek sayı.
Umarım başarılı olabileceğiz. Aha.
Lan oğlum ne başarma, başarma ne demek oğlum?
Lan lotlarken gelme işte zındık.
Kanka sakın molotof alma tamam mı? Bak yanlış bir yere fırlatırsın ölürüz ban yersin falan sonra uğraşamayız.
Tamam.
Oğlum ya çok zormuş bir şey diyeceğim. O kadar uzun süre oynamayınca bok gibi oynuyorum şu an.
Ananı ya abi reloadlarken gelme işte ya. Reloadlarken karşıma çıktı.
Ve intikamını aldım merak
Sağ ol kardeşim. AWP aldım.
etme. <clears throat> Daha oyun başlamadı bu arada biliyor musun?
Geliyorum. Evet biliyorum. Sana doğru.
Oğlum küfür etme işte. Ha!
Şimdi
Küfür etme işte. Lan Glock'u attım. Kanka alma lütfen. <laughs> Kimse almasın o Glock'u. Pişt, A gel A. Bak soldan git. Bak bak arkana bak arkana.
arkama bakıyorum.
Gel.
Sen neredesin lan? Ha şuradasın.
Kanka nereye? Allah Allah. Tüm mallar orada ölecek. Bomba sende mi değil?
Değil. <laughs> Mal.
Ya oğlum tek yedim. Tek yedim.
Geri zekalı. Ananı sikeyim. Aa bak aldım.
Oğlum zaten herifi 5 tane ben vurdum. <laughs> Tek yedi.
Bana ne oğlum? Aldım mı aldım. Şu USBC'yi alayım. Susturucusunu da çıkartayım ya.
Çıkarma ya çok kötü oluyor susturucu.
Öyle mi?
Bak görünüş bile kötü.
Aa evet. Evet.
Görünüşü bile kötü.
Evet tamam takıyorum.
PSP zaten karizma veren şeydi. Sen söyle adını. Susturucusu.
Burada değil.
Bana iki domates bir susturucu falan.
Aldım.
Helal. Oğlum bizde maksimum diye bir herif var, iyi oynuyormuş. %60'ını öldürmüş.
Aha, bomba bende. Bomba bende Taykut.
Gel o zaman. Kanka kalkan al, kalkan.
Aha, aldım.
Gel A. Gene aynı yer.
Lan ne oluyor?
Bıçağım şekil önümden ay şey çekil. Tamam.
Ne diyorsun oğlum ya?
Aldım.
Helal. Ben bombayım diye şey yapmıyorum çok. Adamları da almayacağım.
Kanka bekle be. Tamam o zaman önden ben gideceğim işte orada.
Hı hı.
Kanka gel kur, gel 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 gel. Gel hemen şuraya kur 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 kur.
Geldim geldim gel.
Tam olduğum yere kur.
Tamam dur.
Al, şey Windows'a bastım lan yanlışlıkla.
Aa.
Ha, tamam.
Neyse ben yine de kurdum.
<laughs>
Ya o kadar bomba bendeydi ya.
Ya aşkına.
Aha, you picked the bomb diyor. Bir daha aldım lan.
Kanka bende her türlü bomba var. Şimdi Allah ne verdiyse giriyoruz, tamam mı?
Bende flash var sadece.
Bende tüm bombalardan var.
İyi.
Molotofu kötü atarsam bu arada banlanırız. Ölürsem hele.
Sen önden git.
Ananı! Ay korktum.
Ben vurdum o herife.
Oha, flashla adam öldürdüm.
Oha.
Kendi arkadaşımı öldürmüşüm. <laughs> Kanka alırsın onu.
Ananın orada orada.
Bir kişi var.
Ananın ya.
Tamam aldım Maximus. Oğlum Maximus iyi oynuyor lan.
Maksimum lan, ne maksimusu. <laughs>
Şey rütbesine bakayım. Bu arada şey taba basıp sağ tık yaparsan mouse açılıyor yani, haberin olsun.
Tava basıp.
Rütbe başçavuş rütbe 19. Üf.
Ya oğlum bir şey diyeceğim. İnşallah senin sesin geliyordur lan videoya.
Geliyordur.
Oyunun sesi de geliyordur inşallah. Abi o dün.
Kanka senin ekran kartı Nvidia'ydı değil mi?
Aa, Nvidia Quadro P5000.
6Z yapınca, 6Z yapınca kendi şeyi açılıyor. OBS değil de Nvidia'nın kendi kayıt şeyi açılıyor. Bence o daha güzel.
İyi, onu da bir denerim. Abi dünkü Mafya 3, dünkü Mafya 3.
Alt F4 yapabilirim.
bölümde, Mafya 2 2 3. bölümde abi şey oldu. Nedir onun adı? Oyunun sesi gelmemiş abi. Hiç gelmemiş. Bir tek benim sesim, anlamadım.
Tamam.
Ama çözdüm.
Tamam. Şey videoları çok uzun yapıyorsun bu arada. Hani şey olsun. Yani şey gibi olsun. Ya anladın sen işte aman.
Tamam. Sen neredesin? Ha, buradasın. Aa, bomba sende.
Aa bomba bende.
<laughs> Yeni mi fark ettin lan?
Aa yemedim.
İlk ben fark ettim.
Bu yakışıklı da kim? Aa benmişim.
<laughs> Ulan şu yakışıklılığa bak lan.
Bana düşmeyen kız.
Karizmayı kes. Oğlum önce sen gir. Ben de bomba var.
Bana düşmeyen kızı ne bileyim lan. Of aldım. Hem de headshot.
Şey, kızların numarasını istememe gerek yok. Direkt veriyorlar zaten diyor. Sonra bir tane kız nah yollamış böyle. Aa bak şu an aldım diyor.
<laughs>
Kanka yardıma gel. Neredesin sen?
Ben şu anda öldüm. Şu anda cennetteyim, elimde avokado diyeyim sana Taykut.
Cennettesin, elinde avokado.
Aynen.
Tamam abi.
Aklıma bir tek o <laughs> geldi.
<laughs> Heriflerde bir tane AFK var herhalde.
Evet galiba. Abi bizim okulda.
Kanka K-Drop'tan ben bir ara sponsorluk almıştım böyle.
Yo oha.
Ya sponsorluk değil de yani şöyle kanka. Profil fotoğrafını ve isminin sonuna kdrop.com ekliyordum. Her gün beleş kasa açıyordum sonra.
Oh.
Açıyordum cidden. Para falan, ya para çıkıyordu ya skin. O paralarla da kasa açabiliyordum. Dedim ya çok kötü gözüküyor dedim.
Abi ben.
Bak onlarda bir tane K-Drop var ya.
Hı hı.
Benim profil fotoğrafım oydu işte.
K-Drop'lu profil fotoğrafı var işte. Bir tane Counter'larda.
Bende yok, bende yok, bende yok.
Yok, Counter'larda var bir tane diyorum.
Var işte, o herif her gün beleş kasa açıyor K-Drop'tan.
Vay be. Aa, you picked the bomb diyor.
Ama sonra kötü gözüküyor.
Taykut koru beni. Bu ya abi bizim, aynen bizim okulda şey yaptı ya.
Biri sana attı herhalde.
Cumartesi cumartesi deneme sınavı yaptı abi.
Bizim her gün cumartesi oluyor oğlum. Her zaman.
Ananı geldi geldi gel gel gel. Taykut 76 canım var. Aha öldüm.
Oğlum herif tek atıyor. Dar gibi iyi oynuyor valla.
Ya!
Rabine. <laughs> Aşkına.
Abi sinirlenince çok garip oluyorum ya. Hiç havalı olamıyorum.
Zaten havalı değilsin ki. Böyle böyle. <laughs>
What the ho, what the ho, what the ho, what the ho dead.
Gel lan bu sefer V'ye gidelim.
Olur.
Mid'den gidelim hatta. Direkt Allah ne verdiyse girelim dedim. Kursana oğlum bombayı.
Öldü bizim mal. Lan bu kursana. Ya mal kursana.
Adam alınca bitecek zaten.
Ha. Ha doğru.
Ses kasıyordu orada. Bombayı kurarken de söylüyor ya çünkü adam duymasın diye.
Verahu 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 dude. Ben AWP alacağım abi bu sefer.
Kanka Makon aldım, AWP biriktir. Gel mid'den gidelim.
Tamam, takip ediyorum ben seni. Buraya şöyle yapayım.
Çok midlere.
Hı.
Dust 2'nin midini short'unu biliyor musun?
Neredesin lan? Hı?
Mid, short, long falan.
Yok bilmiyorum.
Gel neredesin? Kanka bak burası middle. Bak şu ara middle yani.
Ya nasıl ya? Tam vurmuştum ama ya.
Ya!
Ya üf.
Oğlum ya çok heyecan yaptım. Ben bir haftadır rek oynamıyorum. Çok çok. Şu an var ya acayip paslanmışım. Hiç oynayamıyorum oyunu.
Aha bombayı aldım. Oğlum ne uzun zamandır bombayı alıyorum lan.
Hayır sen almıyorsun. Millet sana atıyor.
Ha.
<laughs> Gel A.
Oğlum benim alacağım adam akıllı silah yok ya lan. Aa, tabancayla gezeceğim. Ana. Bari şunu alayım. Bir dakika.
Kanka shift bas yürürken. Yürürken shift bas.
Benim USB'sim nerede?
Kanka ölünce gidiyor.
Haydi. US.
Abi yeter, ölmek istemiyorum artık. İki kişi geliyor adam. Kaç.
Ya of. Oğlum seni silahınla öldürdü lan beni herif.
Oğlum ya. Çok çok paslanmışım var ya. O kadar paslanmışım ki her zaman ilk ben ölüyorum ve artık ölmekten
Oğlum USBC tabancam şey ben hani yapmıştık ya oğlum.
O AT'de oluyor bir tek.
Ha.
Artık bir AWP alabiliyor muyum? Evet alabiliyorum.
Millet bana atıyor lan sürekli.
<laughs>
Bir şey mi istiyorlar benden acaba?
İbretlik parodi. Gel adamlar nereye giderse bu sefer ben de oraya gideceğim. Ölmek istemiyorum. Tamam be. Yürü. Kanka sakın birine vurma, dikkat et.
Oğlum ben şu an televizyonu bıçaklıyorum.
Yemin ederim çok boş adamsın. Tamam flash'la söndürdü onu. Allahu Ekber. Giriyoruz içeri.
Oğlum ben birisini yaraladım.
Bıcı bıcı yapalım. Dalimle.
Aa, aa!
Ananı ya of yeter yeter.
Çekti hadi be, kuruyordum be.
Alayım artık.
Son anda ya.
Ya bir kill alayım artık ya. Bir kill alayım artık. Bir kill alayım. Yemin ederim bıktım ya. Bak.
Bıktık ya.
Ya bir kill alayım yetecek bana. Of. Abi adamlar nasıl bu kadar hızlı öldürüyorlar ya? Smurf koyuyor herkes. Smurf'ün ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Bak kanka adam çok iyi oynuyor tamam mı? Bayağı kasmış yani kendini. Adam böyle global mesela diyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Adam gidiyor sonra yeni hesap açıyor. Bot şey düşük adamlarla oynuyor. Buna Smurf deniliyor işte.
Ha.
Bak Allah'ım. Bak buraya bir şey çiziyorum. Bak bak. Yanıma gel. Allah'ım.
Ha, bu ne lan? Bunu nasıl çizdin?
Sende sprey var mı hiç? Yok.
Yok.
Envanterinde sprey var mı?
Yok. Yok.
Tamam, alınca koyarsın kardeşim.
Of ya. Sen zengin. Oha hadi be. Lan no scope atıyordum ya.
Aa, bomba bendeymiş. Kaç kaç Necmi kaç, bomba bende.
No scope attım galiba lan.
Kanka yürürken shift basarsan adamlar senin yerini bulamaz.
Sağ ol kardeşim ya. Allah iyi oldu bunu söylediğim. Mal.
Kendimi Abi headshot'tan P90'ın bir şarjörünü boşalttım. İki kişiye ölmüyor. <laughs>
Abi şunlara bak ya.
Savurdu ya şey. <laughs>
Ya yani sabır diyar.
Öyle şarkı var bu arada lan.
Oğlum tıraş olurken ben hep o şarkıyı dinliyorum oğlum.
<laughs> Tıraş olan mı kaldı? Dürürürü.
Sabır yani, sabır diyar yani.
Kalmış demek. Mirhan kafana sıkarsam şimdi banlanacağım. O yüzden elimi mouse'tan çekiyorum.
<laughs> Ben sana sıkarsam banlanacağım mı?
Abi ben ne zaman rekabetçi girsem banlanıyorum.
Aa bak sıktım lan, ne oldu? Ha, sıkıyorum işte, hayırdır, sıkıyorum işte.
Ya sıkma, canım gidiyor gerizekalı. Ölürsen banlanırsın. 24 canım var.
Sıkayım mı? Öldüreyim mi?
Sık sık sık. Görürsün sık.
Banlandığım zaman oyuna atılıyor mu?
Yani önce yarım saat yiyorsun, sonra 2 saat, sonra bir gün. Hayır, sonra bir gün.
Ya işte şey, oyundan atılıyor musun? Videoya rezil olmayalım.
Evet. Evet hatırlıyorsun.
Dur şöyle bir tane bacağına sıkalım, tamam. <laughs> Ananın ya! <laughs> Arkadan gelmiş adam biz boş yaparken.
Al al.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Ah.
Kick play Mirhan diyor. Hayır hayır hayır.
F1'i bastım ben. Evet oyu verdim.
Ya Taykut ya. Oğlum bu niye beni atmak istiyor ki?
<laughs> Boş yapıyorsun diye.
Ha.
Öldük senin yüzünden.
<laughs>
O Negev'le geliyorum reis şimdi.
Dur ben şu maksimumu bir canını bayağı düşüreceğim.
Negev for life. Kanka Negev veya M249 kullanma sen, tamam mı? Bunun nişan bunun ateş şekli.
Hı hı.
Ya bak Mirhan, sıkma millete.
Ha. E bana ne oğlum, o beni votladı.
Oğlum bazen ölmese de banlıyor seni hasar verdin diye.
Bu televizyon neden patlamıyor? Sıkıyorum sıkıyorum patlamıyor.
Abi yeter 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 ya yeter ya yeter lan yeter ya.
Nerede? Şşş.
Şu anda çok sessiz gidiyorum Taykut. Lan ne? F2. Mal mısın Taykut?
Sen zaten otomatik F2 veriyorsun.
Ana extra end diyor. Niye lan?
E'ye bas. E'ye basılı tutarken konuşabiliyorsun.
P'ye.
K, K.
K. Lan niye votluyorsunuz lan?
Kastamonu. Stop voting ya. You be.
Stop voting please.
Then don't do boş yani. Do Arçelik yani.
<laughs> Harbi neden öyle yapıyorlar acaba?
Abi. I seen this shit years ago. Boş yapma Arçelik yap. Yani başkası yapınca berbat oluyor da şu an <laughs> komik geliyor. Neden bilmiyorum.
Oo, bombayı aldım.
Savurdu yani. Negev for life. Negev havaya attılar mı bir tane?
Oo! <laughs> Taykut çok iyi. Savurdu ya rani, savurdu ya rani.
Maksimum nereye giderse biz de oraya gidelim de maksimum A'dan gitti tek başına, boş ver.
Nasıl votlama başlatıyorsun peki Taykut?
Sen başlatma, intikam alır onlardan biliyorum.
Hani nasıl baş? Yok yok, ben vallahi başlatmayacağım.
ESC'ye bas, tik işaretine bas, oyuncu attı.
Ha. İntikam alırlar mı lan? Ben başlatacağım.
Aldım bir kill ya. Sonunda ya.
Ya aman boş ver. Oo, arkamdan geldiler. Baksana bu Simon Key'de şey var. Key drop şeyi. Nedir onun adı?
AK'yi aldım, geliyorum. I'm proud of myself. What can I do sometimes? It's football yani.
ESC'ye bastım, tik işareti. Ha, şu tik işareti.
Oğlum bu silahlardan hiçbirini alasım yok ama AWP çekeyim bari.
Ha.
Para var yani. Madem para var. Sende ne var?
Ne?
Hayır. Sende oğlum Maximus atma lan, herifte öyle bir rütbe var.
Aa bak sıkıyor bana. Şerefsiz. Aldım.
Çaçı! Yeter ya, yeter ya.
Taykut ağlayacağım birazdan ha.
Amanın! Bir anda önüme çıktı lan. <laughs> Videoda izlerse o bir anda önüme çıktı. Şerefsiz. Aa Taykut bomba sen de atsana bana.
Al.
Sağ ol kardeşim. Ben kaşınıyorum.
Ne demek sike sike. <laughs>
Nerede oğlum? Ha bendeymiş bomba. Lan.
Ne demek kardeşim sike sike.
Ah.
O 12 canım kaldı.
Ananın! Şuradan ineceğim.
Lan o cesetmiş.
Hoppa annem arıyor ya. Telefonu bir daha yanıma almayacağım. Hop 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 hop. Tamam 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 abi anlat. Ya ah be! Alsam gidiyordu ya. Alsam gidiyordu, nasıl bir cümleydi lan? Ya of.
Kanka elinde ne var silah olarak?
AK.
Sana elimdekini atayım mı?
At. Ne ki o?
Siktir git 553.
<laughs>
Yes. Yani SG 553 de yani. Silahın adı SG 553 de yani. Şey, sen hadi. Bombayı attı, ben de aldım.
Oğlum küfretme lan.
Küfür etme istersen.
Aynen yani o derecede küfretme.
O bomba geliyor. Kanka burada kal, tamam mı? Gitme. Hep burada pus.
Tamam.
Arkadan. Aa bak şuradan.
Aha şurada gördüm.
Kanka bak şuranın içinden sıkabiliyor.
Aa yo.
Dikkat et. Kanka bomba bende, nereye gidiyorsunuz? Kanka beni koru, beni koru, beni koru.
Tamam geldim, yanındayım. Tamam.
Kanka gel gel gel, çekil bak git.
Hayır. Hayır ya. Yanlışlıkla öldürdüm.
Gidiyorsun oğlum.
Ya yanlışlıkla öldürdüm. Adama sıkacağım diye.
Teker teker bas. Tarama, teker teker bas.
Tamam.
Aldım.
Tamam tamam tamam, bir kişi daha var. Kanka bekle, yukarı bak, yukarı bak.
Ya hayır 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 ya. Of. Of.
Takımlar değişiyor şimdi, biz ateist. Sana yarani.
Bir dakika.
USP ya. Üf. Geldi değil mi sana da? Hı?
Evet, evet.
Hı? Sen de hı?
Evet.
Hı? Bak ben bir kere Emir'e USP ile sırf bir tane mermi sıktım ayağında banlandım.
<laughs>
Değil. Ya Allah'ın malı ya. Oğlum vurma vurma ya, canım yok canım yok, zaten ölüyoruz.
Tamam tamam.
Komik mi?
Tamam tamam değil.
Komik mi?
Değil değil <laughs> tamam. Aha kim kurdu?
A'ya kurdular.
Taykutçuk. Aldım.
Çözseniz oğlum bombayı.
Ben defusing yapıyorum.
Elini elden çekme.
Tamam çekmiyorum. Oh. Huh.
<clears throat> Avuk ya, avuku çok seviyorum.
Ne oluyor oğlum? M4A1'den susturucu çıkartayım mı? Ses nasıl böyle?
Çöp çöp. Birine sıkarak deneme, birine sıkarak deneme.
<gasps> Hayır ya.
Hey, sabahtan beri biz boşa uyarıyoruz.
Abi yanlışlıkla şey oldu ama ya.
Oğlum deneme dedim, duvara dene dedim.
Hayır bak ama bak birisi önüme geçti ya. Ya abi şaka gibi ya. Neyse video başlığı çıktı en azından. <laughs> Neyse abi.
Oğlum videolar zaten çok uzun olunca kötü oluyor.
Tamam. Kaç? 25 dakika olmuş. Bir dakikayı çıkar zaten. 24 dakika. Tamam arkadaşlar madem ban yedik. 30 <laughs> dakika kaşındık kaşındık. En azından video başlığı çıktı. Sizleri çok seviyorum.
Hayır, uyardıkça sen bir de gidip kaşınıyorsun bir de sen.
Ya oğlum bak bak videodan izlersin bak.
Arada bana falan sıkıyorsun.
Bak vallahi.
Arada bana falan sıktığın oldu.
Bak tamam biliyorum onlar okey de. Bak orada adama bak ban yememin sebebi ne biliyor musun?
Tamam git havaya sıksaydın kardeşim, niye hiçbir şey yapıyorsun?
Bak. Oğlum duvara sıktım zaten. Bak videodan izlersin yere sıktım. Adam geçti önüme.
Havaya sıksaydın diyorum ben.
Ne?
Havaya sıksaydın diyorum ben.
Ya of, neyse tamam. Abi madem ban yedik 30 dakikalık. 28 dakika düştü.
Çıkma ama ya. Başka bir şeye geçeriz şimdi. Başka bir şey oynarız.
Yok abi boş ver ya, tamam. Sizleri çok seviyorum abi.
Oğlum. Başka bir şey oynarız birazdan. Videoyu kapat.
Kapatayım tamam. Abi sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Şu saatten sonra